Bugün Gülşah'la hangi portföydesiniz? Çanakkale Merkez Kepez'deyiz. Harika iki tane villamız var. Çok güzeller ve burayı size göstermek için sabırsızlanıyorum. Haydi gelin izleyelim.
Villamızın giriş kısmını balkondan görmekteyiz. Ve şimdi zemin katta yer alan açık mutfaklı, geniş salonlu ve aynı katta bulunan genel WC'mizi göreceğiz. Ebeveyn banyolu yatak odamız üst katta yer almakta. Balkonlu ve aynı zamanda giyinme dolapları ve giyinme alanı hazır. Burada genç odamız ve aynı zamanda genel banyomuz mevcut. Ve aynı zamanda bu katta çamaşır makineniz ve kurutma makineniz için ayrı bir dolap alanı mevcut. Üst katta ise servis mutfaklı çatı katındayız. Burası da ebeveyn banyolu ve şu harika manzaraya sahip. Detaylar için bana ulaşın.